Alo.
İyi günler, Oğuz Ekspres mi?
İyi akşamlar abi, evet.
Mesaj gelmedi bana, halıları aldınız, ne zaman geleceği hakkında, fiyatının hakkında hiçbir şey mesaj da gelmedi, kağıt da vermediniz.
Nereydi abi şey?
Eşrefpaşa Mahallesi, Zehra Çınar.
Abi araya pazar girdi. Bugün çalışmıyoruz. Yarın gelir mesajınız. Halıları al.
Ama halıları aldınız.
Abi aldık halıları da dükkana götürüp indirmedik. Halıları aldık. Servis arabası evin önünde bekliyor.
Peki sorayım ben, ne zaman gelir?
Çarşamba günü gelir abi.
Tamam. Yani kurumadan gelmesin de ya da temizlenmeden.
Abi biz halıları yıkamaya aldık zaten. Niye temizlemeden getirelim veya ıslak mı teslim ediyoruz hani?
Ben kaç tane alıcı evi yedim. Kimisi ıslak ıslak gönderdi. Kimisi temizlenmeden gönderdi. Ben size daha önceden gönderdim, denedim.
Vallahi abi şimdi
Temiz gönderdiniz, kurutmuş gönderdiniz. Gene aynı şekilde temiz ve kurumuş şekilde istiyorum Mehmet Bey.
aynı şekilde gelir abi. Bizim sistemimiz değişmez.
Anladın? Bir dakika.
Ne bir dakika abi, hayırdır?
Pardon.
Gecenin 11'inde aramışsın bır bır, hayırdır? Ne istiyorsun abi, derdin ne?
Çünkü benim sözümü kestiğin için anlamadık. Benim sözüm bitmeden konuştun, lafımı ortasından böldün.
Lan abi gece gece piyangodan mı çıktın, gözünü seveyim ya.
Kardeşim gene sözümü kestim bak. Bak benim derdim yani anlatma yani halımı yıkamak istiyor musun sen benim?
Ya aman nalet olsun, yıkamayan istemiyorsan geri bırakıveren sabahleyin.
Hayır lan, halımı yıkamamı istiyorum ama eğer sen benim de dinlemeyeceksen ben nasıl anlatayım derdim.
Lan abicim ben de diyorum ki her şeyin bir vakti zamanı vardır. Saat 11 olmuş diyorum. Şimdi mi geldi aklına? Gündüz arayadın abi.
Ya ama sözümü kestin sen benim.
Ne oldu o zaman? Dünya mı yıkıldı sözünü kestiysem? Allah Allah.
Ya anlatamadım derdim, onu demek istiyorum ben sana.
Derdin ne o zaman? Anlat diyorum ben de, hadi anlat.
O zaman sözümü kesme, beni bekle biraz. Yani tamamı bitsin. Bak sözümün lafım tamamı bitsin, ondan sonra anlat.
Lan abi Allah karına sabır versin. Tövbe ya Rabbi. Gözünü seveyim kapat tamam ya. Yarın gelir mesajın. Yedin valla.
Hayır canım. Ben bak sen beni hala gene kestin lafımı. Gene kesiyorsun şu anda.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammeden Resulullah. Buyur abi, ne istiyorsun?
Bak benim sözümü kesmeden dinleyeceksen konuşayım.
Ha dinleyin hadi.
Heh. Şimdi kardeşim benim.
Heh.
Sen ne zaman aldın benim halıları? Bugün sabah mı? Sabah aldım. Dün sabah mı aldın? Ne zaman aldın? Dün sabah mı aldın benim halıları?
Sen ne zaman verdin bilmiyorum abi. Ben günde 300 tane eve gidiyorum. Hatırlamıyorum yani.
Yani sabahın aldım, tamam mı?
Evet tamam.
Sabahın, tamam sabahın halıları götürüyorsun da mesajı atmıyorum. Bak ben burada kimsin? Yani neden yani götürüyorsun halılarımı? Ama kağıt vermiyorsun.
Lan kıçı kıytırık 4 tane halına mı kaldım senin? Ben 20 senedir halı yıkıyorum. Ya git lanet olsun.
Sen benim gene sözümü kestin.
Ya hay anasını sözünü mözünü tövbelerim estağfurullah ya.
Tamam, sen ne de mesaj attın ama halılarımı aldın gittin.
Tamam. Tamam. Aldım senin halıları sattım ben, biliyor musun?
Yani sen
Ben hırsızım.
kardeşim sen ben empati yap bak. Sen beni dinlemiyorsun.
Lan neyin empatisini yapacağım? Ben de sana diyorum ki aldığım gün pazar günü çalışmıyorum.
Ne?
Dükkana gitmedim. Dükkan açılmadı. Halıların ölçülmedi. Ben neyin mesajını atacağım sana diyorum. Ölçmedim halıyı.
Ben daha Ben daha tamamını bitirmeden ne konuşuyorsun daha? Gene bak ben hala bitirmeden sen gene girdim. Ne demek istediğimi anlamadan gene
Lan dayı küfür mü istiyor canın gece gece kapat şu telefonu lan başlatma lan kilimine.
ben küfür falan etmedim bak ben sana karşı. Hala küfür etmiyorum. Ben sana derdimi anlatmaya çalışıyorum.
Ben de sana derdimi anlatıyorum. Diyorum ki yarın gelir senin kafan mı güzel? Anlamadım ben ne yapmaya çalışıyorsun ya Allah Allah.
Yapmaya çalıştığım derdimi anlatmaya çalışıyorum. Sen benim sözümü kestiğin için hala anlatamıyorum.
Lan dayı da senin konuşman bitmiyor. Sen dulgar gibi konuşup duruyorsun. Ben anlamadım bu işi.
Çünkü sözümü kesiyorsun, anlatamıyorum. Her seferinde baştan başlamak zorunda kalıyorum sen böyle yaptığın için.
Tamam. Ben de sana diyorum ki senin halının, kiliminin, senin der bir sıyıttırın.
Bak ben, evet.
Çünkü benim biraz sıkıntılı ben biliyorum ben 46'lıyım. Ondan sonra birbirimizi kırarız.
Evet.
O yüzden hiç birbirimizi kırmayalım. Yarın sabah akıllı akıllı konuşalım. Gece 11'de iş yapmayalım yani.
Kardeşim bak ben o zaman bak benim sözümü kesilmeden dinleyeceksin. Ben de anlatacağım derdim o zaman bak. Yani sen madem anlaşmak istiyorsun, ben de anlaşmak istiyorum.
Dayı derdin bitmiyor ki senin sözün bitme. Ha dinleyin hadi bir daha sabırla dinleyin.
Çünkü kesip duruyorsun.
Hadi başa dönelim tamam. Ben senin halıları aldım bir gün sabah hangi günse neyse aldım götürdüm. Fiş vermedim, fatura vermedim. Ölçülerin mesajını yollamadım. Ben inmeyeyim cinmeyeyim. Buraya kadar anlaşıldı. Tamam sonrası ne abi?
Sen konuştun bak şimdi. Ben onları başta anlatmak zorunda kalacağım. Şimdi bak sen benim pallarımı sabahına aldın götürdün. Ne fatura verdin, ne mesaj attın, ne başka hiçbir şey yapmadın. Şimdi empati yapsam kendini benim yerime koy.
Koydum.
Peki yani koydun ha.
Ha.
Benim bu adam benim halılarımı aldı. Ne mesaj attı, ne fatura verdi, ne hiçbir şey yaptı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ben yani tedirgin olmaz mısın? Ben sana hiçbir ittihamda bulunmuyorum.
Lan 4 tane halı alıp götse ne yaza anasını satayımların vurun kafayı yatırın gecenin 11'inde bunu mu düşünürüm ben? Senin kafa güzel vallahi.
Gene kestin sözümü.
Dayı sabrımı zorlama. Bak yemini billahi ediyorum.
Zorlamıyorum.
Gün yüzüne çıkmamış küfürler ederim. Ben sinirli adamım. Ben 46'lıyım bak kapını duruyorsun. Etme diyorsun sana.
Tamam kardeşim. O zaman yarın halılarım bak ben madem öyle söylüyorsun benim sözümü de dinlemiyorsun.
Heh.
Sözümü kesip de duruyorsun.
Lan konuşman bitmiyor.
Madem
Senin karın ailen Allah sabır versin. Nasıl bir adamsın ya?
tamam ya, yarın getir kardeş. Ben madem öyle diyorsun ben ne diyeyim sana?
Lan halın amını din.
Sen sözümü dinlemiyorsun.
Bak tövbe ya sabır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammeden Resulullah.
Tamam.
Tamam. Sabır çektim devam.
Bak yarın.
Yarın he, tamam halların getirin. Tamam kardeş oldu. Hadi iyi geceler. Saat 11'de arama bir daha beni. Sağ ol. Hadi senin kafa güzel.
Tamam.
Yalnız benim karşıma çıkma vallahi bunun hesabını bilmiyorum.
Tamam.
Çok sinirlendim şu an. Ben sabaha kadar uyuyorum ama sen şimdi uyursun yalnız rahat rahat.
Tamam yarın getir. Biz anlaşamıyoruz abi. Sözümü kesip duruyorsun sen. Ne yapayım ben?
Senin sözüne de sana da dilini kesmediğime dua et diyorsun. Sen sus lan bile. Ya sabır ya Resulallah.
Tamam sus.
Kapat lan.
Tamam kapatıyorum. İyi günler.